İstanbul Gazi Osman Paşa'da korkunç bir patlamayla sarsılmıştı. İki gün önce, dün de detayları paylaşmıştık. İlk belirlemelere göre o patlamanın nedeni doğalgaz sıkışması ama rapor henüz çıkmadı. Onu da takip ediyoruz. Bu arada patlamadan geriye kalan ayrıntıların peşine düştük bugün ve dehşetin yaşandığı o eve girdik. Manzara gerçekten korkunç. Üstelik alevlerin arasından mucize eseri kurtarılan gencin durumu da ne yazık ki çok iyi değil.
Burada yatıyor, şurada yatıyor.
Burada yatıyor abi.
Ee, yanıyor. Aldık.
Vücudu yanıyor muydu?
Vücudu yanıyor.
Yorgun argın işten geldi, sadece on beş dakika sonra dehşeti yaşadı.
O anda sadece yirmi bir yaşındaki Harun Peker vardı. Askerden sadece bir ay önce gelmişti ve patlamanın etkisiyle birlikte işte tam da hareketsiz şekilde buraya düştü. O anda yanmaya başladı. Amcası ve komşuları hızlı şekilde yardıma koştu. Onu bu bezlerle, havlularla hızlı şekilde sardılar. Alevleri söndürdüler ve canavliyle işte bu kapıdan dışarı çıkardılar.
Burada yatıyor, şurada yatıyor.
Burada yatıyor abi.
Ee, yanıyor. Aldık.
Vücudu yanıyor muydu?
Vücudu yanıyor. Bak şu, şu, şu havlular var ya bak. Hı. Şu havlulardan sardık. Vücudunu söndürdük.
Patlama işte tam da bu noktada, yani evin mutfağında gerçekleşti. O basınçla birlikte işte görüyorsunuz mutfağın duvarı, o kocaman duvarı tamamen yok olmuş durumda. Evin içinde gezdikçe adeta savaş alanı gibi görüntüler var. Adeta taş taş üstünde kalmamış. O kadar basınç yaşanmış ki patlama anıyla birlikte evin kapısı, çelik kapısı işte bu hale gelmiş.
Gencin annesi, babası ve iki kardeşi o anlarda evde yoktu. Yani alev kapanına kısıldığında tek başınaydı Harun Peker.
Burası da evin salonu. Basıncın etkisini, patlamanın etkisini en net görebileceğimiz noktalardan bir tanesi. Bakın duvar tamamen çatlamış. Çatlaklar duvar boyunca, odanın duvarı boyunca devam ediyor ve ciddi anlamda risk teşkil ediyor. İşte evin içinden fırlayan çamaşır makinesi, işte evin içinden fırlayan kombi ve işte evin içinden fırlayan petekleri görüyorsunuz. Şöyle döndüğümüzde de mutfak gereçleri var. Kelimenin tam anlamıyla bina içinde manzara içler acısı.
Doğalgaz patlamasından sağ çıkmayı başaran Harun Peker'in durumu ağır. Şu anda tedavi altında ve hayata tutunmaya çalışıyor.
Şu anda sağlık durumu nasıl?
Şimdi sağlık durumu şu anda ciddiyetini koruyor yani.
Ağır mı durumu?
Ağır durumu.
Hı hı. Peki.
Yani şu anda yo- yoğun bakımda.